Hoş geldiniz. Çekimi Datça'dan yapıyoruz. Datça tatili sırasında Mayıs ayının artık son günlerindeyiz. Haziran'a yaklaştığımız günlerdeyiz. Ama sizin bunu izlediğiniz tarih bir çarşamba günü olacak ve yine çarşambaları klasikleşen artık yurt dışında Türkiye'den daha ucuz tatili nasıl yakalayabiliriz? Onun peşinde olacağız. Daha önce 3 bölüm çektik bu konuyla ilgili olarak. İlk bölümde vizeli de olsa Yunanistan'dan Halkidiki'yi, ikinci bölümde vizesiz Karadağ'dan Kotor'u ve üçüncü bölümde de Arnavutluğu, yine vizesiz Arnavutluk Adriyatik sahillerini anlatmıştım. Bu bölümde ise Bosna Hersek'te olacağız efendim. Bosna Hersek'te vizesiz seyahat edebileceğiniz bir yer ve çok güzel bir sahil bölgesi var. Neum'da olacağız Bosna'da az sonra. Neum, Bosna Hersek'in Adriyatik Denizi'ne açılan koridoru. Çok dar bir koridorla açılıyor Adriyatik Denizi'ne gerçekten. Çünkü hemen kuzeyi Hırvatistan ve hemen güneyi Karadağ. Orada azıcık yer bırakmışlar Bosna'ya denize çıkmak için. İşte Neum şehri veya Neum tatil merkezi tam da orada bulunuyor. Başkent Sarajevo'ya ya da Saraybosna'ya 202 kilometre mesafede. Sarajevo'ya iniyor bizim Türk Hava Yolları. Oradan 200-202 kilometre mesafede Neum'a ulaşabiliyorsunuz. Tabii Türkiye'deki kadar gelişmiş bir tatil merkezi beklemeyeceğiz. Bunu hep konuşuyoruz ama buradaki amaç farklı açılar yakalayarak artık çok pahalı hale gelen Türkiye'deki tatil yörelerine yurt dışından daha ucuz alternatifler yaratmak. İşte ilk otel, ismi Villa Slavka. Villa Slavka, bu arada bu otellerin hepsi yine denize sıfır. Önlerinde plaj var. Artık bu gelenekselleştiği için söylemiyorum. Villa Slavka'nın önünde de bir plaj var. Kendi şezlongları var. Direkt denize girebiliyorsunuz. Şahane bir deniz, şahane manzaralar ve Adriyatik Denizi. Fiyatı da 5 gece için. Hangi tarihlerde 5 gece? 21-26 Haziran arasındaki 5 gece için 3520 lira. Vergiler dahil. Evet, doğru duydunuz. 3520 lira. Üstelik bu fiyata kahvaltı dahil. Oda kahvaltı, 2 kişilik bir oda. Buyurun, Neum'da, Bosna Hersek'teyiz ve ilk otelimiz Villa Slavka.
İkinci otel Motel diye geçiyor. İsmi böyle Motel Jadranka. Motel Jadranka da şahane bir yerde, konum olarak müthiş. Böyle Booking.com'dan veriyorum fiyatları biliyorsunuz. Booking.com'daki puanları bu otellerin veya bu tesislerin 9'un üzerinde, yani 10 üzerinden 9 puanın üzerinde tesisler bunlar. Gerçekten dünyanın her tarafından çok keyifli tatilciler tarafından değerlendirilmişler. Demin 21-26 Haziran tarihinde fiyat vermiştim. Şimdiki otel o tarihte dolu. O yüzden ona 25-30 Haziran tarihi verebiliyorum. Bundan sonraki bütün otellerde öyle. 25-30 Haziran arasında Motel Jadranka'nın 5 gecelik 2 kişilik bir oda kahvaltı fiyatı 4785 lira. Vergiler dahil, Türk lirası konuşuyoruz efendim. 4785 lira. Haziran ayının sonundayız artık. Yani Temmuz'a giriyoruz. Temmuz'da denize sıfır bu fiyata 5 gece çok kolay değil Türkiye'de. O yüzden gelin Neum'a bir bakalım. Motel Jadranka. Şimdi Karadağ'dan Kotor bölümünden belki alışık olduğunuz bir tesis. Apartman adı, yani evden bozma bir tesis bu. Ama çok güzel gerçekten. Hani almadan duramadım, öyle söyleyeyim. İsmi Apartment Darden. Bu Apartment Darden 4959-4960 lira. Hadi düz hesap 5000 lira olsun 5 gecesi. Nefis bir manzara. Olağanüstü balkonları var gerçekten. Tam önü deniz, şezlonglar ve Adriyatik Körfezi, Adriyatik Denizi.
Bosna tabii bizim daha çok böyle işte Osmanlı'dan kalma kültür turlarından tercih ettiğimiz bir yer Bosna Hersek ama Neum gibi inanılmaz bir tatil merkezi var. Çok keyifli. Elbette Türkiye kadar gelişmiş değil, Türkiye kadar modern değil ama hala çok doğru fiyata çok doğru tatil yapılabilecek, üstelik de yurt dışında tatil yapılabilecek bir yer. Vizesiz olması da büyük avantaj. Buyurun, Apartman Darden Neum Bosna Hersek. Bu bölümdeki dördüncü otel Porat ismi. Hotel Porat. Hotel Porat daha böyle bir otel otel. Öyle bir görüntüsü var gerçekten. Bosna standartlarında 4 yıldızlı diye geçiyor. Çok güzel, çok güzel bir tesis. Hiç vakit kaybetmeden 7255 liralık fiyatı var. 25-30 Haziran tarihleri arasında oda kahvaltı 2 kişilik bir odada. Buyurun onun da görüntülerine birlikte bakalım. Hotel Porat, Neum, Bosna Hersek.
Ve geldik bu bölümdeki ve Neum'daki son otele. Şehrin de adını taşıyor. Grand Hotel Neum. Çok güzel bir otel gerçekten. Bosna standartlarında 5 yıldız diye geçiyor otel. Havuzları var. Denizi, plajı sıfır, denizi şahane, şezlongları, şemsiyeleri vesaire, her şey çok güzel gerçekten. Dolayısıyla kaçırılmayacak bir fırsat olabilir. 5 gecelik fiyatı 25-30 Haziran tarihleri arasında, hep 2 kişilik bir oda konuşuyorum ve hep oda kahvaltı 9570-9600 lira düz hesap. Vergiler dahil. Şimdi bu biraz daha pahalı diğerlerine göre ama dediğim gibi hani bir tık daha üst seviyede bir otel. Buyurun Bosna'daki Neum'daki son otelimize de yurt dışı fırsatları açısından bakalım. Grand Hotel Neum. Bu dördüncü çarşamba oldu. Türkiye'den daha ucuz yurt dışı tatil ama plaj, yani deniz tatili fırsatları bölümü dördüncüsüyle karşınızdaydım. Bosna Hersek'teydik, Neum kentindeydik ve sona erdi. Bir sonraki bölümde görüşene kadar abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer beğendiyseniz şu işareti esirgemeyin, keyifli oluyor. Bir de yorum yapın. Her yorumunuza mümkün olduğu kadar 48 saat içerisinde yanıt vermeye gayret ediyorum. Bazı dinleyicilerim, izleyicilerim telefonla ulaşabilir miyiz şeklinde sorular soruyorlar. Çok haklılar. Ancak profesyonel hayatım, çalışma hayatım devam ettiği için sizden bu konuda anlayış rica ediyorum. Benim bir web sitem var, cenkçığır.com. Orada bir hat var, bir telefon hattı göreceksiniz. O hattan arzu ediyorsanız WhatsApp'tan yazarak da ulaşabilir ya da orada gördüğünüz danışmanlık paketlerinden herhangi bir tanesini satın almayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Datça'dan hoşça kalın efendim.